Evet arkadaşlar, bugün Rainbow Friends oynuyoruz. Nerede? Burada. Evet. Öyle girdik. Şimdi bekleyeceğiz. Tamam. Bakın ben buyum. Yeni karakter yaptım kendime. Hı, bozulmasın. Tamam. Türk var mı yazmışlar? Neyse biz bir şey yazmayalım. Silinmiş. Biz yazalım bari. Tamam, attık. T, T. Şöyle. Boş ver ya, biz oyunumuzu oynayalım. Neredeyiz? Yokum. Ne, neredeyim? Tövbe tövbe. Bunlar düştü. Şimdi de yok oldu. Bula bula diyorsun. Tamam tamam, anladık. Aha. Hadi bismillah. Bir. Bir. İki. Dört. Dört. Beş. Altı. Ay, yedi de orada. Yedi. Sekiz. Üstten düşmesin.
Allah iyi düşünmüş. Kız gitti be. Kaç tane blok almıştım ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam yedi. Yanlış dört vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam yedi tane varmış. Burada bir şey yok. Gidebiliriz. Bım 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 bım. Aa bak şurada bir şeyin olacağını eminim. Kesin şu. Evet sekiz dokuz. Demirler kayıyor gibi ses geldi. Burada sanki bir kırmızı bir blok gördüm. Dur ben bir gidip bakayım. Hı, yokmuş. Gel. Bak ben de Rainbow Friends'im, sen de Rainbow Friends'in. Arkadaş olalım, başkalarını ye yiyelim Allah Allah. Beni neden yiyorsun? Bak bak ben de Rainbow Friends'im. Ama kutu olduğum için gözükmüyor. dokuz tane kutumuz var. Bayağı iyi gidiyoruz. Ne? Aa varmış. O kim? Ha tamam. Böyle koyalım. Tamam. on dokuz tane kaldı. Kaldı geriye kaç tane? Kesin var yolda üç, üç tane vardır. Çünkü ben her gittiğimde orada bayağı bir sayı görüyorum. üç. Ondan sonra iki, bir falan falan filan. Normalde üç falan çıkıyor sanıyorum. Hiç de çıkamıyor. Bakalım.
Şansa bak be, hiç kutu yok çıktı. Aa, kapı açınca elim gözüküyor. Kapıyı açtım, elim gözüktü. Aslında boyumu da uzatabilirim. Birazdan yaparız. Ama belki birazdan da başka oyunlarda oynayabiliriz. Kutu. Kaç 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 kaç. Of, karakterim mükemmel ya. Aşık oldum karakterime. Çok sevdim karakterimi. Dedim ki keşke kimsenin böyle karakteri olmasa. Zaten aldım Robux'la.